Ben Aleyna Sadık. Gündemde yer alan haberleri aktaracağım ama önce öne çıkan başlıklarımıza göz atalım. Büyükkılıç coşkulu 4. Uluslararası Aşıklar Şöleni'nde vatandaşlar ve aşıklar ile buluştu. Kayseri'de ilk olacak Masal Evi ve Oyuncak Kütüphanesi kapılarını açmaya hazırlanıyor. Büyükşehir daha temiz bir Kayseri için 7/24 sahada. Sömestr'ın son gününde Erciyes'te yoğunluk.
Hepsi ve daha fazlası Life Haber'de. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri'de yoğun ilgi gören 4. Uluslararası Aşıklar Şöleni'ne katıldı. Kayseri Valiliği ile Kayseri Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde düzenlenen şölen Erciyes Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programa Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, AK Parti MKYK üyesi ve Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, İl Kültür ve Turizm Müdürü Şükrü Dursun, yurt içinden ve yurt dışından çok sayıda aşık ile vatandaşlar katıldı. 2027 Türksoy Türk Dünyası Kültür Başkenti adayı olan Kayseri'de düzenlenen şölen, saz ve söz ustalarının birbirinden değerli eserleriyle büyük beğeni topladı.
Vali Bey, Vali Bey. Ferman devletindir Turan eline, var dersen varayım mı? Vali Bey, Vali Bey.
Programla ilgili değerlendirmelerde bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, salonun hemşehrilerin yoğun ilgisiyle dolup taştığını belirterek bu tablonun kültüre ve geleneğe verilen değerin en güzel göstergesi olduğunu ifade etti.
Ben gündüzler güler geceler ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Katılımın oldukça yoğun olduğu şölen sırasında Vali Gökmen Çiçek ve Başkan Büyükkılıç, protokol üyeleriyle birlikte yerlerini vatandaşlara vererek salona ilerledi. Bu davranış izleyicilerden büyük takdir topladı. Coşku dolu anlara sahne olan 4. Uluslararası Aşıklar Şöleni günün anısına çekilen toplu fotoğrafla sona erdi. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, yakın zamanda hizmete açılması planlanan Masal Evi ve Oyuncak Kütüphanesi'ni ziyaret etti. Anafartalar Mahallesi'nde hayata geçirilecek olan proje kapsamında çocuklar oyuncaklarla diledikleri gibi oynayabilecek, sevdikleri oyuncakları ise 15 günlüğüne ödünç alabilecek. Tesiste ayrıca drama ve tiyatro atölyeleri yer alacak. Nasrettin Hoca ve Keloğlan gibi geleneksel çocuk oyunları sahnelenecek. Çocuklar masal dinleyip çizgi film izleme imkanı da bulacak.
Nasılsınız? İyiyiz. Oyuncak kütüphanesini sevdiniz mi?
Proje ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Başkan Palancıoğlu, Masal Evi ve Oyuncak Kütüphanesi'nin Melikgazi Belediyesi'nin vizyon projelerinden biri olduğunu belirtti. Açılışın çok yakında gerçekleşeceğini ifade eden Palancıoğlu, çocukların hem eğlenebileceği hem de eğitim alabileceği nitelikli bir mekanın Melikgazi'ye kazandırıldığını söyledi.
Gazi Belediye'mizin çok hoş projelerinden, güzel projelerinden bir tanesindeyiz.
Masal Evi ve Oyuncak Kütüphanesi. Şu anda personelimizin çocuklarını getirdik. Onlara burayı tanıtıyoruz. Oyuncakları, kütüphaneyi ve tiyatro drama atölyesini tanıtıyoruz. İnşallah yakında açılışını yapacağız. Gerçekten çocuklarımız için çok güzel oldu. Zaman geçirecekleri, belli eğitimler alacakları ve özellikle akıl zeka oyunlarını geçici olarak alıp 15 gün oynayıp tekrar iade edebilecekleri güzel bir mekan. Belsin Kürsü durağında yaptık. Belsin'de oldukça yoğun nüfus var. İnşallah buradaki tecrübemize göre de mahallelere bu projeyi yaygınlaştırmak istiyoruz. Herkesin en önemli değeri evlatları. Bizim evlatlarımızın, çocuklarımızın geleceği bizim için önemli. Onlara yönelik projeler gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Yakında açılışa hepinizi bekliyoruz. Hayırlı olsun.
Nüfus yoğunluğunun fazla olduğu Belsin Kürsü Tramvay Durağı yakınında hayata geçirilen projeyi elde edilecek tecrübeler doğrultusunda mahallelere yaygınlaştırmayı hedeflediklerini dile getiren Palancıoğlu, çocuklara yönelik projeleri hayata geçirmeye devam edeceklerini vurguladı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi daha temiz ve daha yaşanılabilir bir Kayseri için kent genelinde temizlik çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı ekipleri vatandaşların daha sağlıklı ve nezih bir şehirde yaşamaları amacıyla yoğun bir mesai harcıyor. Başkan Memduh Büyükkılıç'ın büyükşehirlerin konforunu yaşatan, büyükşehirlerin sorunlarını yaşatmayan şehir Kayseri anlayışı doğrultusunda yürütülen çalışmalar şehrin dört bir yanında devam ediyor. Bu kapsamda ekipler 2 adet büyük ve 5 adet küçük yol süpürme araçlarıyla ana arterler ve yoğun kullanılan bölgelerde temizlik çalışmaları gerçekleştiriyor. Mustafa Kemal Paşa Bulvarı, Erkilet Bulvarı, Kocasinan Bulvarı, Mehmet Özhaseki Bulvarı, Hulusi Akar Bulvarı, Talas Bulvarı, Hisarcık Meydanı, Cumhuriyet Meydanı, Şehirler Arası Otogar, Kayseri Şehir Stadyumu, Valilik Çevresi ve Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi temizlik çalışmalarının yapıldığı noktalar arasında yer alıyor. Kayseri Büyükşehir Belediyesi yaşam kalitesini arttırmaya yönelik temizlik hizmetlerini kesintisiz bir şekilde sürdürmeye devam ediyor. Kayseri Anadolu Otogalericiler sitesinde yapılan olağan genel kurulunun ardından başkanlığa seçilen Bilal Atabey ikinci el araç piyasasına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Genel kurulun yoğun katılımıyla gerçekleştiğini belirten Atabey, birlik ve beraberlik vurgusu yaptı. Seçimin sorunsuz geçtiğini ifade eden Atabey, amaçlarının Kayseri Anadolu Otogalericiler sitesini Türkiye'nin parlayan yıldızı haline getirmek olduğunu söyledi.
Her zaman biz dediğimiz şey şuydu. Biz dostuz, arkadaşız, hepimiz esnafımız, birbirimizin yanındayız. Seçim bittikten sonra hep beraber el ele kol kola sitemizi kalkındırmak, sitemize yeni hizmetler yapmak, sitemizi yeniden Türkiye'nin parlayan yıldızı haline getirmek, sitemizde ikinci el otomotivin tedarikçi olma noktasını İç Anadolu'nun Merkezi yapmak için elimizden gelen çabayı site yönetimimizle, yeni yönetimimizle, arkadaşlarımızla yapmaya çalışacağız.
Araç piyasasındaki son duruma da değinen Başkan Atabey, havaların ısınmasıyla birlikte ikinci el piyasasında hareketliliğin başladığını ve bu hareketliliğin önümüzdeki dönemde daha da artacağını belirtti.
Tabii 12.31'e kadar sıfır araçta biraz kampanya vardı. Kampanyaların son bulmasıyla yeniden ikinci ele dönüşler başladı. Otopazarında yoğunluk var. Piyasamız çok güzel. Eğer araç alacak arkadaşlarımız ellerini çabuk tuttursunlar. Yeniden efendimiz ikinci elin hareketlerini ben buradan tüm binici arkadaşlarımıza söylüyorum ki araç alacaklar almalarını tavsiye ederim. Çünkü yaza geldiğinde fiyatların artacağını duyabilirler. Çünkü dolarda hareketlilik var, euroda hareketlilik var. Bunların emtialara yansıyacağını beyan ediyorum.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın genç ve öğrenci dostu yerel yönetim anlayışıyla yarı yıl tatilini çocuklar için adeta şenliğe dönüştürdü. Büyükşehir Belediyesi Kaymek ve Spor AŞ başta olmak üzere bünyesindeki kuruluşlarla yarı yıl tatilini fırsata çevirerek öğrenciler için birbirinden renkli etkinlikler düzenledi. Tiyatrodan spora, gastronomiden çeşitli oyun ve aktivitelere kadar pek çok etkinlikle çocuklar tatil boyunca yalnız bırakılmadı. Kayseri Meslek Eğitim ve Kültür AŞ tarafından düzenlenen Kaymek Yarı Yıl Tatil Akademisi kapsamında çocuklar eğlenceli oyunlar ve etkinliklerle dolu dolu bir tatil geçirdi. Kaymek'in gastronomi etkinliğinde ise babalar en güzel yardımcıları olan çocuklarıyla birlikte mutfağa girdi. Lezzetli tariflerin hazırlandığı etkinlikte babalar ve çocuklar arasında unutulmaz anlar yaşandı. Katılımcılar etkinliği muhteşem olarak nitelendirerek Başkan Büyükkılıç'a, Büyükşehir Belediyesi'ne ve Kaymek ailesine teşekkür etti. Öte yandan Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ tarafından düzenlenen Sömestr Cup U11 futbol turnuvası da büyük heyecana sahne olan final karşılaşmalarıyla sona erdi. 19 Ocak'ta başlayan turnuvada 4 grupta toplam 16 takım mücadele etti. Kocasinan Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Kayçev Geri Dönüşüm Tesisi, çevreye ve ekonomiye sağladığı katkılarla dikkat çekiyor. Günlük 40 ton atık işleme kapasitesine sahip olan tesis, Anadolu'nun tek ve en modern geri dönüşüm tesisi olma özelliği taşıyor. Kayçev'in Türkiye'ye örnek bir proje olduğunu vurgulayan Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, tesisin Kocasinan'a ve Kayseri'ye büyük değer kattığını söyledi.
Evet, bizim işlerimizden bir tanesi de temizlik. Özellikle evsel atıkların Kaynağından toplanması, bertaraf edilmesi belediyelerin en önemli iş kollarından bir tanesi. Ama bunların içerisinde öyle maddeler var ki atık olarak çöpe atılmaması gereken malzemeler, ambalaj atıkları. Bizim de yıllardan beri yapmış olduğumuz evsel atıklar içerisinde olmaması gereken, çöpe gitmemesi gereken ambalaj malzemeleri. Bunlar kaynağından ayrıştırılarak topluyoruz. Kayçev'de kendi işletmemizde bunları tasnif edip arkamda gördüğü şekilde ambalajlayarak her bir malzeme ayrı ayrı kağıdı, kartonu, hurda olarak kullanılabilecek demiri vesaire bu tip malzemelerin hepsi tasnif edilip kaynağından ayrıştırılmış, toplanmış bu malzemeler ekonomimize katkı olarak sağlanıyor.
Kocasinan Belediyesi iştiraklerinden Çevre Teknolojileri ve Enerji Sanayi Ticaret Anonim Şirketi aracılığıyla geri dönüşüme güçlü destek verdiklerini belirten Başkan Çolak Bayraktar, daha temiz ve daha yaşanılabilir bir Kocasinan hedefiyle çalışmalarını sürdürdüklerini ifade etti.
Bertaraf edilmesi noktasında, ekonomiye kazandırılması noktasında, çevreyi koruması noktasında bize katkı sağladıkları için herkese teşekkür ediyorum. Ama bu bilincin daha da artırılması için sadece kendimizin toplaması değil, konu komşu etrafımızdakileri de bu noktada uyarılması gerektiğini, topluca bir bilincin oluşması gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
2016 yılında hizmete açılan Kayçev geri dönüşüm tesisinde kağıt, metal, plastik, cam, kompozit ambalaj ve katı atıklar ayrıştırılarak yeniden ekonomiye kazandırılıyor. Bu sayede hem doğal kaynaklar korunuyor hem de elektrik ve petrol tasarrufu sağlanıyor. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Uluslararası Fuar Merkezi'nde 31 Ocak'ta açılan 1. Kayseri Mobilya Fuarı'na yerli ve yabancı misafirlerin ziyareti sürüyor. Kaymos Başkanı Mehmet Yalçın, 4 ay önce mobilyanın kalbi Kayseri'de atıyor demiştik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah başarılı bir fuar olacak dedi. 31 Ocak'ta başlayan ve yerli ile yabancı çok sayıda misafiri ağırlayan fuar yoğun ilgi görüyor. Fuarla ilgili değerlendirmelerde bulunan Erciyes Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Mehmet Sarıalp, ilk kez düzenlenen organizasyonun büyük bir heyecanla gerçekleştirildiğini belirterek fuarın daha şimdiden zirve noktasına ulaştığını söyledi.
Düzenlemenin heyecanı içerisindeyiz. Bu anlamda Kaymos ve Nobel Fuarcılık Erhan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bugün ikinci günü ama fuar zirve noktasında çok yoğun bir gün yaşıyoruz. Firmalarımız buna çok iyi hazırlandılar. Aslında yeni bir iş modeli deniyoruz bu fuarla birlikte ve birincisini düzenliyoruz. İnşallah katılımcılarımızın mutluluğuyla, ziyaretçilerimizin memnun.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen 1. Kayseri Mobilya Fuarı'nda stand açan firmaları ziyaret etti.
Fuar alanında sektör temsilcileriyle bir araya gelen Başkan Özdoğan'a ziyaret sırasında Fazilet Kahraman, HAGİAD Başkanı Fatih Erkan ve AK Parti Hacılar İlçe Yönetim Kurulu üyeleri eşlik etti. Standları tek tek gezen Başkan Özdoğan, Kayseri mobilya sektörünün üretim kapasitesi, tasarım gücü ve ihracat potansiyeline dikkat çekti.
Çarşamba gününe kadar devam edecek organizasyonda güzel bir işlem hacmi bekliyoruz. Ben tüm firmalarıma kolaylıklar diliyorum ve de biliyorum ki bu tür organizasyonlar Kayserimizin ticaretinde, turizminde, sanayisinde ne kadar ileri bir noktada olduğumuzun açık bir göstergesi.
Fuarın 31 Ocak ile 4 Şubat 2026 tarihleri arasında ziyaretçilere açık olacağını hatırlatan Başkan Özdoğan, modern ve modüler mobilyadan ofis, yatak, bahçe ve lüks mobilya gruplarına kadar geniş bir ürün yelpazesinin sergilendiğini söyledi.
Emek veren herkese teşekkür ediyorum ve hafta sonu ve hafta başı itibariyle de tabii ki merak edenlere, ilgi duyanlara, bu işle iştigal edenlere de buyurun gelin, görün, alın ve ticarete katkı verin diyorum.
Yaklaşık 110 firmanın katılım sağladığı ve %100'lük doluluk oranına ulaşan fuarın Kayseri'nin mobilya sektöründeki vizyonunu ve üretim gücünü bir kez daha ortaya koyduğunu vurgulayan Özdoğan, bu tür organizasyonların şehrin ticaret hacmine ve ihracat hedeflerine önemli katkılar sunduğunu ifade etti. Türkiye'nin önemli kış turizm merkezlerinden Erciyes Kayak Merkezi'nde sömestr tatilinin son gününde yoğunluk yaşandı. Sömestr tatilini fırsat bilen yerli turistler tatilin son gününde Erciyes'e akın etti. Sabahın erken saatlerinden itibaren kayak merkezine gelen vatandaşlar pistlerde kayak ve snowboard yaparak keyifli vakit geçirdi. Aileler ise çocuklarıyla birlikte karın tadını çıkarırken tesisler ve sosyal alanlarda da hareketlilik dikkat çekti. Yetkililerden alınan bilgilere göre sömestr tatili süresince Erciyes Kayak Merkezi'ni yaklaşık 1.400.000 kişi ziyaret etti. Yoğunluğa rağmen pistlerde ve tesislerde herhangi bir olumsuzluk yaşanmazken güvenlik ve sağlık ekiplerinin sahada görev yaptığı belirtildi. Erciyes'te etkili olan uygun hava koşulları ve kaliteli kar yapısı tatilcilerin kayak keyfini arttırırken ziyaretçiler sömestr tatilini Erciyes'te geçirmekten memnun olduklarını dile getirdi. Kayseri İyilik Abisi Derneği aracılığı ile MHP Kayseri Milletvekili 3 çocuklu aileye yardımda bulundu. Kayseri İyilik Abisi Derneği 3 çocuğuyla yardıma muhtaç aileye ulaştı. MHP Kayseri Milletvekili Baki Ersoy'un da konudan bilgisi olması üzerine aileye yardım sağlandı. Evin tüm ihtiyaçları giderildi.
Anında yarım saat geçmeden hemen müdahale etti Baki Ersoy vekilimiz. Sağ olsun.
Tüm hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz.
Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde büyükbaş hayvan taşıyan kamyonetin takla atması sonucu meydana gelen kazada iki kişi yaralanırken kamyonetin kasasında bulunan hayvanlar yola saçıldı. Kaza dün Pınarbaşı Sarkışla Kavşağı'nda meydana geldi. Sarız ilçesine bağlı Büyükörtülü mahallesinde besicilik yapan Mert Kaygusuz, Sivas'ın Şarkışla ilçesinde kurulan hayvan pazarına gitmek üzere yola çıktı. Kaygusuz'un kullandığı kasasında büyükbaş hayvanların bulunduğu kamyonet sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak refüje devrildi. Kazada büyükbaş hayvanlar çevreye savrulurken sürücüyle yanındaki bir yolcu yaralandı. Kayseri'de bir iş yerinde sobaya plastik atıkların atılması sonucu ortaya çıkan yoğun duman, yangın zannedilince kısa süreli panik yaşandı. Olay gece saatlerinde Kocasinan ilçesine bağlı mobilyacılar sitesinde meydana geldi. İddiaya göre iş yerinde sobaya plastik atıkların atılması sonucu yoğun duman oluştu. İş yerini kısa sürede saran ve çatıdan yükseldiği görülen dumanları fark eden vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Ekiplerce yapılan kontrollerde yangın olmadığı, dumanın sobadan kaynaklandığı tespit edildi. Yaşanan olay çevrede kısa süreli paniğe neden olurken itfaiye ekipleri soba kullanımında yanıcı ve zararlı maddelerin kullanılmaması konusunda uyarılarda bulundu. Kayseri'de gece saatlerinde iki katlı ev henüz bilinmeyen bir nedenle kurşunlandı. Olayda şans eseri yaralanan olmadı. Olay Uğur Evler Mahallesi 269. sokakta meydana geldi. İddiaya göre kimliği henüz belirlenemeyen bir şahıs BK'ya ait iki katlı evin önüne gelerek silahlı ateş açtı. Şüphelinin ard arda açtığı ateş sonucu mermiler evin camlarına isabet etti. Silah sesleri mahallede korku ve paniğe neden olurken olayda şans eseri yaralanan olmadı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alarak inceleme başlattı. Polis saldırıyı gerçekleştiren şüphelinin yakalanması için çalışma başlattı. Kayseri'de 17 yaşındaki AB kimliği henüz bilinmeyen kişi ya da kişilerce bıçaklı saldırıya uğrayarak yaralandı. Olay gece saatlerinde Kocasinan ilçesine bağlı Sahabiye Mahallesi Konak Sokak'ta meydana geldi. Kimliği henüz belirlenemeyen kişi ya da kişiler AB'ye saldırdı. AB darp edildikten sonra bıçaklandı. Ağır yaralanan genç saldırganlardan kaçmaya çalışarak yol üzerinde bulunan bir binaya sığındı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan AB ambulansla hastaneye kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan gencin hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenilirken polis saldırıyı gerçekleştirilen kişi ya da kişilerin yakalanması için inceleme başlattı. Sırada Kayseri için 3 günlük hava tahminlerimiz.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için 3 günlük hava tahminleri şu şekilde olacak. 2 Şubat Pazartesi günü yağmurlu olması beklenilen havanın en yüksek sıcaklığı 15 derece olurken en düşük sıcaklığı 4 derece olacak. 3 Şubat Salı günü yağmurlu olması beklenilen havanın en yüksek sıcaklığı 8 derece olurken en düşük sıcaklığı 3 derece olacak. 4 Şubat Çarşamba günü parçalı bulutlu olması beklenilen havanın en yüksek sıcaklığı 9 derece olurken en düşük sıcaklığı -2 derece olacak. Life Haber'in bugün de sonuna geldik efendim. Yeni bir haber bülteninde yeni haberlerde görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.